Salam dostlar, ben Kamran. Bugün sizlerle Minecraft Survival'ın domunda dostlar. Dostlar, bilmem ne sanırım dayı. Onu bilmem ki yeni bir... Oğlum sen kim? Ana, adamı vurduk öldürdük la. Arkadaşlar, yeni bir güzel bir köy buldum. Şimdilik burada yatacağım. Hemen hemen. Şimdilik burada yatacağım arkadaşlar. Hop. Hop. Güzel, burada bakacağım neler var, yok yok. Ha, evet arkadaşlar, kaç gündür DLS geliyordu dedim, bu sefer de Minecraft'ta diyeyim. Tamamdır. Burada ne var bir bakalım. Her zaman olduğu gibi çok kötü şeyler. Oo, bu pembe yatağı götürürüm ben. Lazım olur anasını satayım. Tamamdır. Burada biraz şey var. Bunu da al. Bunu da alalım. Bunu da alalım kardeş. Bunu da alalım. Buradakilerde şey azalarak oh yandan hepsini alalım arkadaşlar. Güzel, bunları da aldık. Başka var mı? Yok sanırım. Burada da bir tane köy var ama burada bayağı bir kabağı var. Dediğim gibi bu serimi seviyorsanız eğer like patlaması yapmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, size gerçek Minecraft'ta oynuyorum. Ben bunu alayım. Tamamdır. Nerede lan o? Gel lan buraya. Bekleyin hemen. Lan. Şimdi bu ne alıyor? Oo, 13 zümrüde. Biz bunu alalım. Bunu da baltanı alacağız sanırım. Evet, bu köylülerden birazını atalmamız lazım. Aha, şimdi ne alıyor bakalım. Lan nereye gidiyorsun lan çiftçi? Aa, bal kabağı. Allah, özür dilerim küçük. Bunu lan 6 tane bal kabağı yok mu lan? Var. Ben istiyorum şimdi bunu. Nereye gitti lan o? Bu değil. Bu. Aa, halalık kilitli. Bize şey lazım. Aa, bunda var mıymış lan bize? Yok. Bunu da alalım. Güzel. Hop, bunu da öldürelim. Şimdi bakalım burada ne varmış. Hemen buraya bak. Hop, sen de mi satıyorsun? Bakalım ne satıyorsun lan sen? Havuç. Ha, sen satıyorsun, havuç. Bunu da alayım. Bu da güzel bir şey. Sen ne satıyorsun? 15 tane kömür.
Git lan sen. Hey, adamı çok güzel atmadım ben. Burada ne var? Daha artık almayacağım yatak. Çünkü bayağı yatağım oldu. Bunu alacağım. Uuu, tamam, burada var. Burada bayağı var diyecektim. Burada ne var? Mal gibi kendi kendine. Orada. Uy. Bunları al, bunları al. Hop, güzel. Hop. Oh, yandan yandan. Güzel. Bayağı şey yaptık. Budur arkadaşlar. Bunlar da. Tamam. Oh, bayağı şey yaptım. Güzel. Sen ne diyorsun lan? Teknoloji. Burada ne var? Oo, zümrüt istiyordu yavrular. Bunları alalım. Çünkü tarla falan filan yapacağım. Bunun yerine alalım. Toprağın yerine bunu alalım. Lan toprağı. Tamamdır, artık bir şey kalmadı. Hop, burada ne var? Oo, maden. Maden fırını. Evet, maden fırını. Biz buradan bir tane adam aparmamız lazım. İlk önce biz bir tane ne yapacağız? Tabii ki odun yapacağız. Odundan crafting table yapacağız. Hemen crafting table'ımızı buraya koyacağız. Buradan da tekne yapacağız. Tekne nerede? Tekne, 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 tekne. Tekne yok mu lan? Bir tane bundan yapalım. Aa, olmuyor. Tabii ki ne yok? Odunumuz yok. Odunu hemen alalım buradan. Zaten bunların yeteri kadar varmış diyecektim. Gereksiz şeyler atalım. Bunu at, bunu at. Bir tane at. Tamamdır, bunları hemen. Bu ne? Smith table. Bunu da yapalım. Sandık. Aha, bize bu lazım. Buna göre de bize bir tane çubuk, bir tane bundan, bir tane de bundan lazım. Tamamdır. Şimdi bu adamların birini aparmam lazım. Ben aparayım mı lan? Yok. En yakınını aparacağım.
Biz tarafa en yakın kim? Ona koy. Bu kimdi lan? Koyunu ben adam sandım. Vallahi. Tamamdır, hemen elimize tekneyi al. Allah, buradan çıkabilir miyiz? Biz oğlum, biz varlıyız oğlum, biz şeyle çıkarız, ne onun adı? Obsidyenle çıkarız. Tamamdır. Bize buradan bir tane bu adamın biri lazım. Hop, tamamdır. Hadi 30 durduk. Biz şimdi buradan nasıl gideceğiz? Aha, şimdi sorunun cevabını ver. Buradan uça uça gidebilmez miyiz? Gidemeyiz mi? Gideriz valla. Bekle bekle bekle. Olmuyor. Şimdi biz böyle mi gideceğiz anasını satayım? Biz bunu ne yapacağız? Olmuyor. Zaten şeydeyiz. Neyse arkadaşlar, hemen ben bunu biz tarafa aparayım. Sonra geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadar adam getirdim. Bakın hersinin bir tane şey var. Ne onun adı? Mesleği var. Bunlar şimdi eve mi saracağız? Ne yapacağız? Gir lan eve. Bunlara şimdi istediklerini vereceğiz. Ama ilk önce buraya meslekleri koyacağız. Böyle oradan aldığımız bütün meslekleri koyacağız buraya. Sonra ne vardı? Bu. Tamamdır. Burada ne var? İki tane ondan. Bu çok gereksiz. Bunların level atlaması için bunları yapmamız lazım. Biz onda karayün. Bunu istemem. Sen de bir meslek al kardeşim buradan. Anlıyor mu? Allah belanı versin. Evet, şimdi bunlar da var. Kömür. Tamam, güzel. Kömürü hemen şey yapalım. Bayağı olsa da kömürümüz vardı. Bu adamı bir level yaptıralım. Burada demirimiz var zaten. Envanter düzeni yapmam şart. Ama ilk önce bu adamları hemen şey yapalım. Geç kardeşim, sen gir. Bu muydu zaten? Evet, buymuş. Ne oldu lan? 9 tane kömür olmuyormuş. Doğru adam yani. Bir tane kömür. Tamam, bu güzel artık. Bu artık başka mesele.
Hop. Nereye gitti o adam? Kardeşim. Bu kim? Bu adam şey. Makasçı mı ne? Arkadaşlar ben sonra kırarım. Evin bu tarafların böyle yapacağım. Vallahi üşeniyorum bu dakika. Ki halinde değilim. Lan beyler girseniz lan içeri. Bu muymuş? Bu. Uy. Tamamdır. Demirimiz de var zaten. Buna yok. Hayda, demir almam lazım. Ay başla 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 la. Yok artık demirimiz. Lan eve girseniz lan. Lan gel gir eve, vallahi öleceksin şimdi. Gel gir. Sen öl. Lan ne haliniz varsa görün lan. Siz bana lazım değil. Sen bağlansın. Hemen ben sana şey getiriyorum. Demir. Hemen bekle orada. Hemen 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 hemen. Size hemen şey getiriyorum arkadaşlar. Elimde bütün çöpü atacağım vallahi. Hepsini at, hepsini, hepsini, hepsini. Bakın bayağı eşya var elimde. Bunlar sonra ben şey yaparım arkadaşlar. Bu zümrüt kalsın. Ekmek falan filan. Bu kömür de kalsın. Bu, yok, bu eti koyma. Hayda, adamlar şimdi geberip gidecek anasını. Demirleri al. İşte burada demirleri al. Bas bas oğlum, adamlar öldürdüler lan. Tamamdır, gel buraya. Neden vermiyor artık?
Uy, 26 tane. Bu ne? Bu en salağı. Bu zaten salak. Çiftçi mi? Çiftçi yok mu lan burada? Bu da salak. Uy. Buna kömürümüz yok. Tamamdır, keçtik bu. Bu kadarını aldık. Ben hemen yatayım. Sabah olsun bu. Bütün zombiler ölsün. Lan. Kardeşim. Şimdi verin yatalım. Evet arkadaşlar. Bizimkiler ölüyor. Lan lan. Lan adama da vurdum arkadaşlar. Neyse, bu kadar. Bu ne? Bu yine mi makassı? Tövbe tövbe. Bundan var mıydı bizde? Sanırım vardı. Hemen bir bakalım arkadaşlar. Bundan sanırım vardı. Bu değil. Burada var. Uy. Ne kadar şey almışım la ben. Bunlar sonra götürürüm arkadaşlar. Özür dilerim. Bir dakika. Hiç. Lan kendime bakmayacağım. Acından gebereceğim la. Envanter düzeni şart. Ama ilk önce bu arkadaşları, neredeydi o gözü bir şey olan? İşte bu mu? Aha bu. Emerald veriyor. Aa, bizim vardı lan evde Emerald. Bakalım, bu da mal gibi geziyor anasını satayım. Mal gibi geziyor. Bizde Emerald vardı. Hemen bir bakalım. Emerald, Emerald. 3 tane. Burada da var mı? Burada yok.
Burada bir şey var mı? Uf. Lan bize de demir lazım lo. Burada bir şey var mı? Burada da yok. Burada da yok. Bayağı demir aldım oradan. Bir bakalım görelim. Demirle var mı biri? İşleyen. Ana kedi varmış lo. Aha demirle. Verelim mi arkadaşlar buna yoksa yağalım mı? Başka kimse var mı? Buna bakalım. Makas alırsa olmuyor. Level'e geçemiyor. Bu da olmuyor. Neyse arkadaşlar, bu kadar da videomuz. Ben bunların hepsini yapacağım. Envanter düzeni falan filan. Bu evin içinde şeyler de yapacağım. Bu yeri düzenleyeceğim. Bu kadar videomuz. Eğer bu tarz videonun devamı gelmesi isterler like abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuz görüşmek üzere. Sağ olun dostlar.